Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Barbie açılımıyla karşınızdayım.
Merhaba arkadaşlar.
Naz yanımda, Melisa kamera arkasında. Göster Melisa kendini.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi Barbie'mizin açılımına başlayalım.
Abla dur, abla dur. İlk önce içini göstereyim arkadaşlara. Şöyle.
Burada bir tane köpecik var.
Nazlı'nın köpeği oldu bu arada.
Evet arkadaşlar.
O yüzden onun aklına da bir köpek açacağız. Arkadaşlar şimdi şu arkadan açmaya
Makas getireyim.
Ya benim ben şöyle.
Ben
ya da Naz mutfakta var.
Ah, saçlarım kapat.
Arkadaşlar açıldı hemen.
Bakayım bakayım. Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar çok heyecanlıyım bu Barbie seti için. Acayip.
Zeynep makas burada değil.
Şey mutfakta var.
mutfaktadır.
Yukarıda. Hani biliyorsun ben her zaman.
Dur abla bir dakika, kamerayı alır mısın? Ben çok iyi. Abla Barbie'yi çıkart.
Arkadaşlar şu anda Barbie'mizin gerçeğini.
Mutfakta makas nerede bilmiyorum.
Naz bir dakika devralır mısın kamerayı?
Kamerayı alsam Melisa getirsin.
Ben getireyim.
Arkadaşlar şu anda şahane Barbie'miz açıldı.
Abla Mickey'nin Barbie'm
Bu çok güzel gözüküyor. Gerçekten inanamıyorum. Arkadaşlar burada sabah vakitleri gittiğimiz için çok alayım. Kamerayı gene devral.
Devralayım. Şöyle.
Evet arkadaşlar.
Bence o köpükleri bir kaba koy.
Bu gerçek köpük değil.
Arkadaşlar bir dakika.
Bunları, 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 bunları Zeynep bunları.
Elleme Melisa. Şimdi değil. Bunlar köpük yaratıyor mu?
Bunlar değil.
Gerçek.
Ben öyle biliyorum.
Tamam, ben banyoda da kullanabilir miyim?
Arkadaşlar ablaya Barbie Mickey'li Barbie Mickey'li mi? Bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tozlarımız çıktı.
Abla Barbie Mickey'li mi?
Bilmiyorum Melisa, bilmiyorum.
Bakar mısın?
Daha bakamam.
Barbie açıp.
Ben kesebilir miyim?
Evet arkadaş.
Kes şurada.
Şimdi Barbie kesilecek.
Evet. Nasıl?
Neresi kaldı? Kafası. Önce ayaklarını çıkaralım.
<gasps> Bir de hareketli.
Ya abla artık havluyu çıkartır mısın?
Çıktı arkadaşlar.
Ben çıkarayım.
Bakalım havlumuzu çıkardıktan sonra. <gasps> Mikinili.
Mikini! Mikini!
Çok güzel bir Barbie'miz çıktı arkadaşlar.
Havuzunuz var mıydı sizin Zeynep?
Havuzumuz yok.
Bir gün belki hazırız.
Ama doğum günümde alırım. Çünkü ben artık...
Bence doğum günde şey yap. Barbie'nin böyle kocaman bir yeri var. Böyle doktor seti var. Karavandan o.
Aa.
Karavanından öyle ambulans şeyi çıkıyor.
Evet ben bile gördüm Naz, değil mi?
Evet.
Hatta sen onu bana gösterdin.
Havlu mu demiştin Melisa'cığım?
Hayır.
Hayır, bir dakika.
Ya ben açabilir miyim?
Ben hayır hayır hayır. Naz sen de açma.
Bazılarını. Ama elim ağrıdı.
Evet arkadaşlar, şimdi banyoyu çıkaracağız. Küçük köpeciğimiz ve bir fırçamız çıktı arkadaşlar. Zaten arkadaşlar
Abla dur, ben köpeği arkadaşlara iyice göstereyim.
gösteremiyorum demeyin. Çünkü ben en sonunda hepinize söz veriyorum, göstereceğim.
Şimdi
Maske silecek bir yer var.
fırçamız.
Makas alayım.
Bunun tarağı nerede?
Şöyle.
Melisa tarak sende mi?
Şimdi. Evet ben de.
Verir misin?
Şimdi ablam. Al.
Barbie'mizin saçını düzleştirelim.
Şimdi arkadaşlar.
Ve arkadaşlar şimdi şurayı açmaya
Oh, ne oldu?
yüzüme sıçradı. <laughs> Arkadaşlar şimdi de şuradan keselim.
Abla ben kesebilirim.
Mesela bak kimse kesmeyecek. Kesmeme de gerek. Ya! <laughs> Arkadaşlar buna sinir oldum.
Abla dur dur dur. Dur.
Çıktı.
Abla dur bir dakika, Naz şunu alır mısın? Naz kamerayı tutar mısın? Ben şunu bir açayım.
Melisa'cık.
Bana bir makas.
Abla al açtım.
Tamam. Bırak.
Havluyu da şimdi ben bir havluyu hallettim.
Yahoo! Arkadaşlar Barbie setimiz açılmıştır. Şimdi eşyaları eşyaları birbirine takma vakti arkadaşlar.
Abla havluyu da hallettim. Abla dur. Daha görmüyor arkadaşlar.
Şu anda arkadaşlar.
Senin oyunlarda bu var mı alacaksın?
Evet.
Makinesi olduğu için.
Şimdi arkadaşlar.
Zeynep bak, keşke başkasını alsaydım. Bak bunun buraları biraz.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Arkadaşlar bakın yakına.
Dur arkadaşlar görmedim.
Bikini üstüne bakın.
Arkadaşlar şimdi eşyaları birbirine takacağız.
Arkadaşlar görmüyor. Kadar yakın.
Bu sanırım buradaydı diye biliyorum.
Evet o oradaydı. Dur, bu neredeydi?
Şimdi arkadaşlar bu bir dakika Melisa'cığım. Bunu şimdi şuralara takacağız. Arkadaşlar en son bu parçayı takalım.
Ben takayım mı?
Allah.
Ben takayım.
Lan sen bayağı güçlüsün abla.
Ablam güçlü değil mi?
Şimdi arkadaşlar ben cici biciye benziyor.
O da güçlü.
Arkadaşlar cici bicilerimi mutlaka kırma.
Kırmayacağım tabii ki de.
Çok güç vermiyorsun değil mi?
Bu galiba bu kadar giriyor.
Ama bence
Ama daha girmesi lazım bence.
Evet daha giriyor.
Bakayım nerede bu? Daha giriyor.
Dur arkadaşlar şimdi bunun bütün tüylerini göstereceğim size.
giriyor giriyor.
Pardon.
Şöyle.
Arkadaşlar bir tane de bir set vardı.
Birinci olarak, ikinci olarak, üçüncü olarak.
Ama şimdi nasıl desem.
Kızlar şunu bir alsan.
Bırak ya onu.
Şurada dursun. Ah, bak, bak abla. Naz bir tut.
Neyse.
Biri girdi, ikincisi de girdi arkadaşlar.
Abla.
Evet Melisa'cığım, evet.
Yok bu böyle.
Şimdi
Naz dur dur dur. Talimatlar bulmuş olabilirim.
Melisa'cığım kaçıncıya bana kamerayı devrediyorsun?
Talimatlar bulmuşum. Talimat. Diğer tarafa.
Melisa lütfen ya. Gerçekten arkadaşlar ömrümü yedi ya.
Kızım.
Zeynep bunun saçını da şöyle yaptın mı? Bence bu aralarında en güzelleri.
Barbie mi?
Bu Barbie en güzeli.
O şey setinden daha güzel bence bu set.
Evet ama yüz bakımı bence güzel gayet.
O pembe.
Bu da güzel ama
Bence bu daha güzel. O gereksiz biraz.
bence gerek. Pembe. Ama bu da çok güzel.
Orada değildir.
Orada bak Melisa.
Şimdi arkadaşlar bunu şu rafa koyacağız galiba.
Dur abla. Dur.
Köpeğimiz şu havlunun üstünde duruyor burada.
Havlu orada olduğunu emin misin?
Eminim.
Evet katlamış.
Evet.
Belli oluyor biraz.
Orada şimdi
Şimdi burada.
Ben katlayayım mı?
köpek
Köpecik burada.
Bu havlu nerede duruyor göreniniz var mı? Havlu nerede duruyor göreniniz var mı?
açıldığında şuralarda bir yerde asılıydı.
Hayır ama şurada.
Talimatlar.
Yok yok.
Evet arkadaşlar ben havlumu nereye koymak istiyorum? Ben havlularımı şuraya koymayı tercih ederim.
Aa evet. Bence şöyle olsun. Bunu... Aa bir dakika. Bence iki havluyu da buraya koy. Köpeği bir havluya koyma.
Tamam.
Ay bu set çok güzelmiş.
Ama çok zor düzenleniyor.
Ama yani.
Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar talimatlarımız hazır gösteriyor. Ve
Hayır hazır değil.
<laughs> neyse onları göndermiyorum. Şimdi şunu şöyle takıyorum. Şurada.
Naz mantıklı. Bayağı mantıklı.
Ne oldu? Oo, nasıl katladı?
Şu yanı. Yapımı.
Olmadı bu. Hem de ben de o sırada bunu yapayım. Tarak nerede duruyor göremiyorum ben de.
Arkadaşlar bakın şurayı ben yaptım. Melisa bak göster arkadaşlar burayı.
Evet. Tarak tarak tarak.
Sanırım.
Bakın bunun ucu çok güzel oldu.
Arkadaşlar tarağı ben kendim düzenleyeceğim.
Hı hı.
Şöyle banyoda saç taramak için.
Ama
Arkadaşlar bunlar da köpeklerimiz. Ama arkadaşlar dediğim gibi örneğin bu setten veya başka böyle köpük çıkan bir setten alınca kıyamazsınız. Biliyorum, ben de kıyamıyorum kullanmaya ama siz bunları kullanmazsanız anne babanızın parası boşa gider. Bu yüzden kullanacağım ben. Bitmesini tabii ki ben de istemiyorum ama bayağı çıkıyor.
arkadaşlar bana
O yüzden çok stresli değilim.
abla hayır. O bayağı kenarda. Biz...
Bence siz şunu şöyle
Ha.
Hayır hayır ben öyle.
yapın.
Tamam bence. Şimdi arkadaşlar
Abla dur dur. Senin tarafından göstereyim. Arkadaşlar.
Barbie'mizi de içine koyalım.
Arkadaşlar işte böyle ablamın tarafından da.
Şunları da gösterirsek.
Bir arkadaş.
Şimdi arkadaşlar
Asıl
Bir deneyiş yaparak arkadaşlara gösterelim mi?
tanıtıma geçelim. Ne?
İstemiyor Zeynep. Kıyamadık.
<laughs> Hayır, kıyamadığım için değil arkadaşlar. Şimdi ortalık batar diye. Arkadaşlar sizlere göstereceğim şekilde şöyle bir tanıtım.
biraz mola verebilir miyim çıkmaktan?
Çok az kaldı Melisa'cığım. Şöyle bir tanıtım yapıyorum. Bir köpeğimiz var banyoda. Barbie'miz bekliyor. Bir tane çok güzel bir böyle sabun tutacağı gibi bir yer var. Ve burada arkadaşlar çok güzel bir Barbie seti aldığımızı düşünüyorum. Abone olmayı, like atmayı ve bu Barbie setlerinden devamını istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.